Oynayacağız. Oynayalım bakalım. Biraz internet. Arkadaşlar böyle birkaç gün aydır oynuyorum. 2,5 aydır oynuyorum. Cidden çok oynuyorum. İsterseniz
Gözleri kapa, gözlerim kara, benim ellerim yara, bizi bozmaz para. Sayfamı kana boyar öfkemi soran, dinlerim ama geri sarmalı zaman. Sohbeti akar aka dört kapı duvar, yeri gelir içeri sabahlara kadar. Caddede adamım o şeklini koyar, ayakta kalmak bize tek kural. Olmadı bugüne de karşıma duran, efkara düşerim kafa kara duman. Hasmıma mezar olur toprağa kazarım, dostuma koşarım tafizana kadar. Sana mı ayıkayım, sana da ayıkayım, benim kafa rahat moruk geberene kadar. Gözümüzde korku yok, geride ordu yok, bizde yürek oğlum Allah'ına kadar. Ak bizim, dere batak bizim, 7.65'i tak beline bir kardeşim. Olayı bellidir sokakta terkeşin, mevzuyu kapa, geride bir dertleşin. Çekmişim dünyanın yükünü dibine kadar, atara atarım aga geri vites atamam. Namusa göze tanın kıyarız canına biz, bize benzeriz yatarız ama pusa.
Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Düştüm mapus damlarına, öğüt veren çok olur. Toplasam o öğütleri, buradan köye yol olur. Toplasam o öğütleri, buradan köye yol olur. Ana baba bacı kardeşler günümde el olur. Ana baba bacı kardeşler günümde el olur. Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim. Namus belasına kardeş aldığımız can bizim.
Genç yaşta dara koyar namusun belası. Ömür mapustadır velhasıl. Karadır bu bahtımız, kaderin bir cezası. Yedi dağı aşsak da bulunur mu devası? Hayat denen kumar bu başladı batak. Namus belasından düşmüştür saçlarına ak. Zabıtlara bak gün geçer avluda volta düşün memlekette yar dağın başlarına kar. Bizde düşman da mert olur, kapıdaki köpek bizim düşmana dert olur. Gösterme örnek bunun adı burada. Yaşarken 100.000 kere ölmek ettik eli kana bulamaya 100.000 kere tövbe. Kapkara gözüm özü bir olana dostum. Bir bak bana gözüm sözü bir olana koştum. Ben zorladım olsun hiç olmadım hoşnut, namus için attım ben de zindana postu. Kim bana dostu el oldu yuva çekip silahımı gördüm. Her yolu mübah yıkılası dünya, canına sıkılası dünya, derdi tasası bavula tıkılası dünya. Bu nasıl dünya? Hep aynı kumar aradım kaderime çünkü hep aynı duman, hep aynı dua. Namusa el uzatana şarjörü boşalt, hep aynı kural.
Hep bir halı Turhallıyız biz.
Bize benzeriz. Hep bir halık Turhallıyız, biz bize benzeriz. 100.000 kere tövbe eder, yine serhoş gezeriz. 100.000 kere tövbe eder, yine şarap içeriz. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. Namus belasına kardeş yatarız zindan bizim. Namus belasına kardeş yatarız zindan bizim.
Oyun oyundur. Ölürsün, öldürürsün, yani öyle oyundur. Yani o hep oyunda kazanacak bir şey yok işte. Kaybedebilirsin, öyle de bilirsin. Yani. Arkadaşlar gördünüz mü? Adamı tam sıkıyordum ki adam önüme geçti. Benim arkadaşım. Arkadaşlar bakın. Bu vuruş iyi dikkat edin. Bu vuruşa dikkat edin arkadaşlar. Ama kimse yok ki. Dur lan ben şuraya bir boya atalım ki. Analarımız kalsın burada, hadi eyvallah. <laughs> Lan tavuk yaptık lan buraya, tavuk. Bakın. Bakın gördünüz mü? Kar 98 ben yakında hiç oynayamam. Arkadaşlar gelelim şuraya, bunu böyle yapalım ki geldiğimde böyle silah seçme şeyi geliyor. Yaklaştık ya. Bizim arkadaşlar ölmezse. Allah'ın izniyle bu oyunu alırız. Arkadaşlar sizden ricam bu videoya like, abone olmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın. Bir gelen sefer gelen videoya her gün atıyorum. Her gün saat 2.30'da 2.30'da öğlen 2.30'da video geliyor. Akşam 6'da video geliyor. Bunu lütfen unutmayın. Yani Kar 98 ama bir şey diyeyim mi? Kar 98 çok güzel bir silah yani. Bakın orada biri öldürdü bizim arkadaşı. O kesin şeyle oynuyor. Bu vuruşu geç chat. Chat dedim pardon. Hadi bakayım, Allah belanı vermesin. Arkadaşlar özür dilerim çünkü çok sinirliyim. Aslında hiç sinirli biri değilim. Yemin ederim hiç sinirli biri değilim. Genelde bakın ben full başka silah oynadım ya arkadaşlar. Full başka silahta Allah Bunun sekme riskisi de vardı ama hadi eyvallah, ben şaka yapmıştım. Şaka şaka. Arkadaşlar ne kadar şakadan anlamaz insanlarsınız ya. Ne kadar şakadan anlamaz insanlarsınız. Kurban olduklarım. Bismillah diyoruz. Bakın şurada 3 kişi var arkadaşlar. 3 kişi de ölürse ana hiçbiri ölmedi ya. Bomba geldi bak bizim arkadaşın yanına herhalde. He yok pardon. Kafa, göster kafanı kardeşim, eyvallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani oynuyoruz bu oyunu. Ama M246 ile efsane oynuyorum. Hele Kar'la çok iyi oynuyorum ama Kar 98 çok iyi oynayamıyorum yani, yalan yoktur arkadaşlar. Ben bu oyunu çok Kar 98 ile oynamayı hiç sevmiyorum. Allah. Arkadaşlar ben e-sporcuyum. E-sporcu derken mobil oynuyorum yani. Şey oynamıyorum. Vuramadım ya adama. Arkadaşlar arkadaşımla vs arkadaşlar bu vuruşu geçin. Lütfen. Gördünüz mü arkadaşlar? Allah ki kaçıyoruz. Kaç kişi öldürdüm? 10 kişi arkadaşlar. Bak Kar 98 ile 10 kişi aldım gördüğünüz gibi. Ama lütfen bu videoya like atmayı unutmayın. Bakın bizim 4 numaranın canı gidiyor. O ne demek oluyor? Kaybettik. Bakalım en iyi ben oynadım. Kar 98 ile oynadım. Bu videomuz 10-15 dakikalık bir şey olacak. Bakın 18 kişi öldüren var. Ama o kesin şeyle değil yani. O başka silah da oynamış yani. 18 kişi öldürmüş. Helal olsun. Tebrik ederim arkadaşlar. Yaptım, inşallah kabul edersin arkadaşım. Arkadaşlar şimdi oynayacağım. Ama karla değil yani. Kar geçtik. Şimdi full pomp şey modu oynayacağız. Adı neydi? M216. M216 hangi silahtı lan? Pardon arkadaşlar. Ay, he bak işte bahsettiğim silah bu elimdeki yok mu arkadaşlar? Bu elimdekinden bahsediyorum. Bismillah başlayalım. Arkadaşlar bu video 50 bin like, pardon 50 like gelirse bu hesabı çekiliş yapacağım. Ve eğer bu video yayınladıktan sonra 7 gün sonra bu video 50 like gelirse bu hesabı %100 çekiliş yapacağım. Vereceğim yani arkadaşlar. Yani hadi bismillah. Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz canım arkadaşlarım. Sizleri seviyorum. Şöyle ben kısayım bunların seslerini, sizi rahatsız etmesinler. Bak işte M216. Bu silahın ismi neydi unuttum ya. Dur bir yere atayım alayım. Lan nerede? M556. Neydi lan onun ismi? Vallahi bilmiyorum. Arkadaşlar ben abi arkadaşlar arkadan geliyorlar ya. Bunlar nasıl? Bakalım karla mı daha iyi oynuyorum yoksa bu silahla mı?
Bizim 4 numara nerede öldü? Abi arkadaşlar bakın oraya geçmiş 2 kişi. Tamam orada lütfen kalın. Bombayı yersiniz ağzınıza. Attım şöyle bombayı. Bizim arkadaş da attı bu. Arkadaşlar ben bakalım kaç kişi öldürebileceğim. Arkadaşlar bu arada bu rakip çok iyi oynuyor. Bizim internet olmadığı için arada bir kasıyor, kusura bakmayın. Bakın bakın şu ortada biri var. Oha, affedersiniz arkadaşlar. Bu silahla ben hiç çok iyi oynayamıyorum. Çünkü bu silahın bazı şeyi sekiyor. Adı neydi? Pompalı. Bakın arkadaşlar sekiyor işte. Ama ben böyle bir seri başlattım. Her oynadığımda bir silahla oynayacağım. Bakın şurada biri var. Arkadaşlar bunlar nasıl oynuyor Allah aşkına ya. Ama ben öldüreceğim. Sizler için öldüreceğim. Yani ben böyle delikanlıyım kardeşim. Bakın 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 abi bu ne la? Bu ne Allah aşkına, bu ne ya? Geçmiş bir tane. Geçmiş şuraya bir tane adam. Geleni geçeni sıkıyor. Bir de şuradan destek geliyor ona arkadaşlar. Hadi bakayım evine. Şuradan biri geliyor. Oo, ne oldu lan? Arkadaşlar bir şeyler oldu da ne oldu? Mermim bitti. Hayır. Bir kill alabildim arkadaşlar. Ben iyi oynadığım silah hangisi bilmiyorsunuz tabi. Ben dedim az önce ama. Fakat bana göre Kar 98 iyi geldi. Arkadaşlar bu ne ya? Bak adam bizim şarjörümüzün bitmesini bekliyormuş. 3 yerden geliyorlar. Hayır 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 adamsın. Gördünüz. Aa pardon, ben kendimi adam zannettim. Tabi iyi oynuyoruz. Ama fakat 2 kill çok kötü. Bizim bu internet gidiyor bakın. Bakın bakın. He, gördünüz mü bak. Şunu zaten. Mobil oynam. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben şuraya direkt 2x'i takayım ben. Arkadaşlar ben ne yapabilirim ki ya? Arkadaşlar arkadaşlarımız da önemli, biliyor musunuz mu? Arkadaşların iyi oynaması da çok önemli yani, biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz mu? Biliyorsunuz bilmiyorsunuz demedim ama. Bir tane arkadaşım var benim. 69 seviye. Onunla da oynayacağım. Bakalım arkadaşlıklar fark ediyor mu? Yoksa tek oynaman da mı iyi? Abi şarjör bitiyor, kurban olayım ya.
Biraz şey olduk. Biraz yeniliyoruz. Biraz yani. Abi ben nasıl 4 kişi öldürebilmişim? Aa, kaybettik işte. Arkadaşlar bu video biraz uzun sürecek, özür dilerim. Bakın yani ben ne yapabilirim ki? Bakın arkadaşlar pardon özür diliyorum. Bu şeyi biraz kısayım ki şey olsun. Bunun da telefonum bazen sıcak oluyor. Gördüğünüz gibi sizler için akşam çekiyorum videoyu. Akşam 21 falan işte. Arkadaşlar bir şey gelsin. Şimdi oynayacağımız oyun pompalı modası. Bakın bu arkadaşım bana göndermiş yani. Ama bu bakın bu arkadaşım Türk. Yaşasın Türkler. Dur bakalım ne diyorlarmış birbirine. Ne diyeceklermiş bakalım. Bu ilk video olduğu için biraz uzun sürecek yani böyle 20-25 dakika gibi bir şey olacak. Çünkü ben böyle arkadaşlar şey olmadı. Türk oldukları için onları kıramadım, çıkamadım. Yani sonuçta göndermişler bana, biliyorsunuz mu arkadaşlar? Uçak modu oynuyoruz. Yani uçak modu derken biliyorsunuz yani arkadaşlar ben ne anlatıyorsam artık. Çekiyoruz arkadaşlar, başlıyoruz. Aha, ben bu oyun çok uzun sürecek. Arkadaşlar ben keseceğim, geleceğim.
Tezcan.
Dur ne diyorlar bak bak. Bizim Türk abiler.
Tezcan.
Bak bak. Bak bak. Bir şey demiyorlarmış ya.
Tezcan.
Bak ne diyorlar bunlar? Abi ne diyorsunuz? Kurban olduklarım. Arkadaşlar bu video uzun olacağı için biraz şey yapacağım. Kapatacağım videoyu, sonra açarım. Kapatacağım derken durduracağım yani. Böyle indiğimiz yer silah bulduğumuzda açarım.
Hı, kapı çıktı ya lan.
Hadi eyvallah. Allah'a emanet olun.
Ha, geri geldi.
Gitmeyin bir yere. Geliyoruz.
Selamünaleyküm, Türk var mı?
Ama siz benim gideceğimi zannettiniz değil mi? Ben sizi bırakıp nereye gideyim arkadaşlarım? Geliyorum. İbrahim yazıyor fakat benim değil. Abimin hesabı bu. Poçinki burası değil mi? Poçinki. Oğlum Poçinki burası mı lan? Da Poçinki. Burası Bremen. Arkadaşlar bu arada Kürt zannettiniz beni değil mi? Kürt değilim.
Kürt de olabilirim yani. Yürekler bir olsun yeter o. Bakın şu, bak benim, bak görüyorsunuz değil mi? Bak benim internetim böyle oluyor.
He.
Türk abiler konuşuyor. Konuşun abicim. 8x buldum. Bir tane silah verin ya.
O ne değil?
Allah Allah.
O kim lan?
Arkadaşlar bu arada Pochinki'ye en iyi oyuncular atlıyor yani. Mezarcı abileri de biliyorsunuz değil mi yani? Onlar da atlıyor bu taraf, bu şeye. Ama fakat ben bir silah bulamadım. Bulamadığım için de şuraya gideceğim. Ve öleceğim. Hazır mısınız? Şuradan biri indi. Abi buraya girmişler. Vallahi buraya bakmışlar ya. Arkadaşlar sıkıyorlar. Ben nasıl... Bak geldiler biri. Ama ben tabancayım abi. Ben ne yapabilirim ki ya?
Turgut.
Tabancadayım ben, ne yapabilirim? Silah yoktu. 96. olduk. 97. Özür dilerim.
چه رو هوا می‌زنی رو در دیوار.
Ne diyor bunlar abiler?
Bu adam dolu bırak aç.
Bak bana diyorlar. Mantıklı yani. Arkadaşlar bu videomu beğendiyseniz video like atmayı unutmayın. Ben sizleri çok çok seviyorum. Sizler için gelen bölüm için istediğiniz oyunu yazın alta yoruma. İstediğiniz oyuncu, istediğiniz oyunu seç. Hangi oyunu oynamamı istiyorsanız onu yorumlar altın yorum kısmına yazmayı unutmayın. Brawl Stars var arkadaşım, özür dilerim. Ya bu Suriyeli benim niye arkadaşım? Fakat benim arkadaşım, abimin arkadaşım. Bakın bu da benim arkadaşım. İbo yazan benim abim değil. Bu benim arkadaşım. Bakın bu benim dayım. Kendisi çok iyi oynuyor. Benim bir tane arkadaşım vardı. Türk yani. Onunla oynayacak. Tık da gelir mi ki o? Şu an oyunda siz videoyu kapatmayabilirim. Ama videoda değilmiş. Tamam. İsimlerine bakıyorum. Ya bunlar kim abi? Niye biz hepimiz hepsini kabul ediyoruz ki? Evet arkadaşlar, bu videomuzu beğendiyseniz yorum, like, abone olmayı unutmayın. Bu ilk videom olduğu için bu videoya sizlerden 50 like bekliyorum. Gelebilir, gelmeyebilir. Ama siz atarsınız. Sizleri bol çok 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 seviyorum. Hadi Allah'a emanet olun.